İsmet'ime dokunmayın.
Selam YouTube.
Niye?
<laughs> Herkes girdi abi.
Hadi ya.
İsmet hepimizin girmesini istiyordu.
Şimdi
En sonunda istediği oldu. Bu ne lan?
Valla ben de kısmetse gelecek hafta, bu hafta ya da gelecek hafta işe başlıyorum.
Ya Mustafa abiden haber geldi mi?
Yok haber gelmiyor. O olacak mı abi? Yani onda bir sıkıntı yok. İşte işe başlıyorum.
İyi vallahi kralım. Sevindim ya, çalış tabii ya.
İşe başla işe baş işe başladığımda şimdi ilk şey
Hadi İsmet hadi çatışmaya giriyoruz.
Tamam geldim şey.
bir telefon alayım kendime. Sonra da yavaş yavaş bilgisayarı yenilerim artık.
Allah'ını seversen şu bilgisayarı yenilerim deme lan oğlum. 12. nesil yok mu sende?
Var.
Derdin ne oğlum? Gayet güzel sistemi.
Ne yapayım yavrum? Pavyona mı gideyim? İçki mi alayım? Benim harcayacak yerim mi var?
Ha o de tamam onu de.
Bir dakika Çağlayan, bir dakika.
Yani
Tamam.
Düştü.
Süper.
Burada kapıda. Diğeri de şuradan çıkabilir. Yanıcı atayım mı? Bedenine. Buradan girmeyiz, atıyorum.
<clears throat>
Bunu kaldırdılar. Düşmemiş beni vurdu. Oklu şu tavukları sustursana oklu.
ne alakası var okla? Öldü. Burada.
Dışarısı geldi, dışarısı geldi. Arka geldi.
Oo! Adamlara doğru gidiyormuşum.
Yaz.
Aa, camdan çıkarken vurdu. Hiç.
Adamlar bomba manyağı yaptı amanı.
Size bak ya.